Sayın seyirciler, İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde İstanbul'da iki ayrı noktada kutlama var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Meydanı'nda. Cumhurbaşkanı'nın daha önce de açıkladığı gibi hükümetin kutlama adresi ise Atatürk Havalimanı. Sadece fetih değil, havalimanına yapılacak Millet Bahçesi'nin ilk fidan dikim töreni de bugün yapıldı. Erdoğan ve eşi eline kürek alıp fidana temsili toprak attı, su verdi.
Beraber Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştan bayraklar İstanbul.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları için Atatürk Havalimanı'na adres göstermişti. Sadece fetih de değil, havalimanına yapılacak Millet Bahçesi'nin ilk fidanları da bugün dikildi. Fetih törenine katılan Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli eline kürek almadı, ağaç dikim seremonisine katılmadı ama konuşmasında Millet Bahçesi'ne değinirken Atatürk ismine ayrıca parantez açtı.
Müflis ve ikiyüzlü siyasetçilerin estirdiği yalan rüzgarının tam tersine Atatürk Havalimanı'nda yıkım yoktur, İsraf yoktur, heba edilmiş miras yoktur, İhya ve inşa faaliyeti vardır. Özellikle Atatürk isminin silinmesi için hiç kimsenin hatırına veya gündemine gelmemiştir.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi ilk fidanlarıyla bugün buluşmaya hazırlanırken törene gelen bazı İstanbullular Atatürk Havalimanı'nın karşısındaki yeşil alanda ağaçların gölgesinde törenin başlamasını bekliyor. Aynı zamanda tören alanına gelecek otobüsler, araçlar var. Onlar için de yol boyunca bu şekilde yönlendirmeler yapılmış. Örneğin Beylikdüzü, Büyükçekmece, Silivri tarafından gelecek olan otobüsler Acil Durum Hastanesi kapısından tören alanına giriş yapacak. C H P Milletvekili Onursal Adıgüzel, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın şube müdürlüklerinde çalışan kamu personellerine telefonlarına atılan mesajlarla eksiksiz törene katılma talimatı verdiğini iddia etti. Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P Genel Başkanı Bahçeli ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici de törene katılan isimlerdendi. Parti bayrakları yoktu, sadece Türk bayrağı salladı kalabalık. Günlerdir tam bu noktadan çalışmaları takip ediyorduk. on dokuz Mayıs'taki resmi tatilde dahil olmak üzere iş makineleri aralıksız çalışmıştı. Ama bugün yirmi dokuz Mayıs İstanbul'un fethi kutlamaları için iş makineleri tekrar sıraya dizildi ve bir günlük ara verdiler.
Sıradaki hareketimizde solo Türk gösteri pilotumuz Binbaşı Emre Mert.
Hava sahası uçuşa kapatılan Atatürk Havalimanı semalarında solo Türk jetlerinin şovuyla başladı fetih kutlaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan ise anı kütüğüne önce isimlerinin yazılı olduğu levhaları çaktılar. Ardından da kürekle dikilen ilk fidana toprak atıp su verdiler. Fidanların dikildiği ve törenin yapıldığı alansa iş makinelerinin pistleri kırdığı noktadan başka bir noktadaydı.
Selamlar, selamünaleyküm İstanbul.
Bu ne muhteşem bir güzellik, bu ne güzel bir andır.
Fetih kutlamalarının yapılacağı alan aslında o kırılan pistlerin biraz daha ilerisinde, terminal binalarının önünde. Aynı zamanda çevrede de geniş güvenlik önlemleri alındı. Atatürk Havalimanı'nın etrafındaki iş yerlerinin çatılarına keskin nişancılar da yerleşmeye başladı. İstanbul'un fetih kutlamalarının tek adresi ise Atatürk Havalimanı değil. Protokolde yer almayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, mega kentin diğer yakasında Maltepe'de fetih kutlaması çağrısı yaptı.
Akşam Maltepe miting meydanına bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz, Orhan Gazi miting alanına. Saat on sekiz otuzdan itibaren ben de orada olacağım.
Millet bahçelerine, hele hele ağaç dikimine itirazım yok olamaz. Ancak milyarlarca dolar değerinde iki bin on sekizde dünyanın en iyi üçüncü havalimanı seçilen Atatürk Havalimanı'nı tüm itirazlara kulak tıkayarak yıkmak, millet bahçesine çevirmek, dahası yapılması planlandığı söylenen projelerle de tüm alanın yapılaşmaya açılacağının belli olması benim vicdanımı yaralıyor, açık söyleyeyim. Bir ihtimal belki pistleri yıkmayız dedi Cumhurbaşkanı. Bakanların farklı açıklamaları oldu. Nasıl bir plansızlık anlamak mümkün değil. Yıkım şirketiyle anlaşılmış. Planı projesi belli değil mi? iki milyar yüz yirmi yedi milyon liralık bir ihaleden söz ediyoruz. Bizler öylece bekliyoruz. Akıllarda daha çok soru var. Elden bir şey geç gelmiyor. Mimarlar Odası da yargıya başvurmuştu. Oradan da ses çıkmadı ne yazık ki.